Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlaklar. Evet, çok yoruldunuz, Plüto sizi yordu ama Oğlaklar tabii ciddi ve planlı programlı yol aldıkları için de sistem her zaman her konuda onları başka noktalarda eviriyor. Dolunay 2 ve 8. ev aktif. Maddi kazançlarınıza odaklandığınız bir nokta ve ayda 8. evde aile büyükleri, anneniz, babanızla ilgili bir takım oluşumların olduğu bir süreç. Tabii ki bu oluşumlarla ilgilenirken bir yandan da aile büyükleriyle ilgili bir takım sahalarda yol alırken aslında ana noktanız da kendi kazançlarınız. Burada Güneş-Satürn kavuşumu, evet siz aile büyükleri ilgileniyorsunuz ama bir yandan da sizin bir baba, bir eril olarak da sorumluluklarınızın da arttığı bir dönemi işaret ediyor. Hem bir yandan baba olarak sistemsel bir eril faktörüyle yol alırken belki de bir baba ve anne ile ilgilenmeniz gereken bir süreci de işaret ediyor. Sistem orada Mars'ı, Venüs'ü, Plüto'yu Kova burcuna geçirip biraz sizi bu noktada rahatlatırken aslında bir yandan da bir başka sorumlulukları size yine yüklüyor. Ama bu süreçlerin hepsinden zaten şu an onu hissediyorsunuzdur. Odak noktanız kariyer, kazançlar olduğu için de, kariyer ve kazançlar olduğu için de artan gelirleri ve artacak olan gelirlerinizde farkındasınız. Çünkü maddi kazançlarınız artacak. Bu noktada annenin miras konuları, mahkeme konuları gündeme gelebilir. O noktada şanslı etkiler mevcut. Ama arka planda kadınlara dikkat edin. Çalıştığınız kadın iş ortakları, bankacınız kadınsa, avukatınız kadınsa doğru eylemlerle yol almaya dikkat edin. Yani çalıştığınız kadınlara, yöneticiniz olan kadınların eylem planlarında arka planları kontrol edin. Bir takım oğlaklar belki uzak seyahat planlarını devreye almaya niyet etmiş olabilir ama bir belki yakın gelecekte gerçekleşmeyebilir. Bu Kuzey Ay düğümü 3. evde. Tamam, belki aile büyükleriyle ilgileniyorsunuz. Kariyer ve maddi kazançlar ön planda ama Kuzey Ay düğümü 3. evde de aslında yakın çevreden besleneceksiniz. Belki bir kardeş, Şiron da, çünkü Şiron da orada, acılarla büyüdüğünüz kardeşiniz, acılarla büyüdüğünüz yakın çevreniz, belki beraber yol aldığınız kuzeniniz bu süreçte ağır baskı hissettiğiniz dönemde size nefes aldırır. Çünkü Neptün de orada, uzak bir seyahati şifa alacağınız düşünülerek gitmek isterken aslında Neptün'de, Kuzey Ay düğümü de, Şiron'da 3. evde. Yakın çevreye gidin diyor sistem size. Bu yönde adımları atarsanız zihin yapınız daha Netleşecektir. Çünkü çok bir baskı olabilir. Bazı konularda önünüzü görmediğiniz alanlar olabilir. Bir karar verme noktasında olabilirsiniz. Bu da sizi yorabilir, yorulmuş olabilir. Ama ne kadar bunalsa da bu tür durumlar aslında bereketinizi arttıracak kazançlar da ön plana çıkacak. Evet, yoruldunuz. Belki sizden kaynaklanmayan bir takım olaylara da olmuş olabilir ama bu süreçte sabretmekte fayda var. Zaten artan kazançlar size iyi gelecek. Bakalım tarot size astroloji yorumunuz ne der? Evet. Kazançlarınız maddi kazançlı durumdasınız. Evet, belki de maddi kazançlarınızı da saklıyorsunuz, kimselere söylemiyorsunuz. Gelecek planlarınız için var ama bunu da yapın. Evet, şu süreç zaten kazançlarınızı da arttırdığınız bir süreç. İmparatoriçe. Ama yine de kadınlara dikkat edin ama kadınlardan da destek var. Ama bu süreç zaten maddi kazançlarınızı da arttırdığınız bir süreç. Evet, dengede kal. Yani bu, evet, yoruluyorsunuz. Hayatınızda bir noktayı hallederken başka bir sorun ortaya çıkabiliyor. Evet, ama sonuçta dengede kalarak, bu zaten tarotun da iyi kartlarındandır. Dengede kalarak bu ilahi sistemin zaten size oradaki noktalarda, işte bir noktada belki kariyerdeki artışlar, terfiler, kazançlar, bu şifaya geleceğiniz bir süreci de işaret etmekte. Evet, yorulacaksınız. Aynı astrolojik yorumun peşi ama sabrettiğiniz takdirde denge ve kazançlar sizlerle.